Could wait for a lifetime to spend your days in the sunshine. You might as well do a white line, 'cause when it comes on top, honey, you got to make it happen. You got to make it happen.
Adım Saadettin Ulubay, turizmle meşgulüm. Bu engelli basketi Türkiye'de son zamanlarda iyi gelişti. Biz takımı 3. ligden aldım. Ben Süper Lig'e kadar çıkarttım. Şu anda 1. Lig'de oynuyoruz zaten. Deplasmanlı lig. Profesyonel bir spor dalı haline geldi. Amacımız burada engellilerin hem spor yapması hem de rehabilite edilebilmeleri için. Çünkü topluma kazandırılan her bir insan toplumda faydalı insan olacak demektir. Bizim amacımız spor yapmak. Spor yapıyorken de hayatın gerçek olan disiplinini aldırtmak. Arkadaşlarımız da bu konuda hepsi aslan gibi mücadele ediyor. Biraz sonra maçı da izleyeceksiniz zaten. Maçın neticesinde galip olmaz. Spor yapmak, amacımız spor yapmak. O yüzden çok güzel bir karşıda da yazı var zaten. Amaç spor yapmak. Spor kazanır her zaman. İnsanlar dostluk kazanır. Biz de Küçükçekmece Belediyesi'ne bu konuda ellerinden geldiği her şeyi yaptıkları için de zaten teşekkür ediyoruz.
Bu süreci yaşarken biz öncelikle verdiğimiz bütün beyanatlarda sporun sadece futboldan ibaret olmadığını, diğer branşlara da yöneleceğimizi Küçükçekmece Amatör Spor Kulüpleri Birliği olarak söylüyorduk. Nihayetinde Kısmet Engelli Basketbol Ligi ile bu işe başlamak oldu. Bu işe hemen akabinde yeni bir haber sizin için zaten az önce bahsettim size. Olimpiyatlarda yarışan, dünya dereceleri olan bir de okçuluk branşını açtık. Mustafa Demir arkadaşımızı kulübümüze kazandırdık. Tabi bunları yaparken hep diyorum şunu üstüne basa basa söylüyorum. Bu işler yerel yönetimsiz olmayacağını, yerel yönetimler destek vermeden gitmeyeceğini, bir yerde tıkanacağını söylüyorum ve söylemeye de devam edeceğim. Ama bu Çekmece için geçerli değil. Sporu seven bir başkanımız var. Aziz başkanımız da bu konularda danışıyoruz. Kendisi bu konuda bizim önümüzün açık olduğunu, her zaman yanımızda olduğunu söylüyor, destek veriyor. O destek verdikçe biz de bu branşları açmaya devam ediyoruz. Kısmetse önümüzdeki yıl ampute futbolu yine engellilerde kurmayı düşünüyoruz. İşte basketbol, engellisiyle, engelsizliyle, spor yapmaya elverişli herkesi 7'den 70'e spor yaptırtmaya ant içtik. Bu uğurda yola çıktık. Sizler de destek veriyorsunuz. Tek Rumeli TV ailesi olarak sizlere de diğer basındaki arkadaşlara da çok teşekkür ediyoruz.
You got to make it happen. You got to make it happen.
Cigarettes and alcohol.
Evet, şu an çok anlamlı bir sezon açılışı var. Bu sezon açılışında her iki tabii tekerlekli basketbol sporcuları burada. Bir tarafta Küçükçekmece, bir tarafta da hepimizin yakından tanıdığı Kırklareli Bedensel Engeller Spor Kulübü'nün oyuncuları var. Ama ben önce misafirlere, gerçi onları tanıyorsunuz ama sözü vermek istiyorum. Nasıl bir gün?
Gerçekten güzel bir gün olacak, güzel bir maç olacak. Hazırlık maçı. Liglerimiz başlıyor. Anlamlı bir maç olacak.
Evet. Hemen buradan Leyla'ya geliyorum. Leyla, sizi evlendirdik, dünya evine soktuk ama buradan tüm Tek Rumeli TV izleyicilerine Leyla neler söyleyecek bu günkü açılış maçından önce?
Ya biz maçlara bu sezonu 2010, 2012, 2009-2010 sezonuna başlamadan önce anlamlı bir gün oldu bugün bizim için.
Evet.
Öyle. <laughs> Konuşmayacağım.
Evlilik nasıl gidiyor, evlilik?
Evlilik güzel güzel, çok güzel.
Peki, başarılar.
Teşekkürler.
Evet, hemen onlar terler, maça çıkacaklar ama önce bir seni tanıyalım. Yeni takımın hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz. Yusuf Çoğru takım kaptanıyım. Yani yeni sezon bütün engelli camiasına inşallah hayırlı bir sezon getirir. Bütün arkadaşlara yeni sezonda başarılar diliyorum. Siz de hoş geldiniz. Bundan sonra bizim maçlarda da bekleriz.
Peki, kolay gelsin. Tabii hep beraber olacağız. Peki bir de seni tanıyalım.
İsmim Doğan Ergül. Bu oluşumun içinde bayağıdır çalışmalarımız vardı. Güzel bir çalışma yaptığımızdan eminim. İnşallah yeni sezon güzel olacak. Yeni sezonda daha başarılı olacağız Küçükçekmece ismiyle. İnşallah güzel bir yıl olacak hepimizin dilekleriyle.
Evet.
Is it my imagination? Or am I finally crying?
Bugün kameraman Emre Kaleşi ile beraber Squash'tan buraya geldik. Dün Antalya'daydık ve Türkiye'de spor hizmetine devam diyoruz. Hocam, her iki antrenör olarak bu çalışmalar sezon öncesi teknik kapasite olarak tam olarak takımlarımız hazır mı?
Yani %100 hazır diyemeyiz. Çünkü bayram arası girdi. Ondan önce bizim salonda bazı tadilatlar oldu. Yani şu an %60 hazırız. Ama inşallah bu açığı kapatacağız.
Peki siz Küçükçekmece Spor olarak tabii özellikle Dostluk Spor olarak hedeflerinize bu sezon neleri koydunuz?
Ya ilk hedefimiz ilk önce ilk 5. Yani ilk 5'te girebilmek için elimizden ne geliyorsa onun çabasını ve mücadelesini yapacağız.
Peki bir teknik adam ve sporcu olarak fair play adına salona öyle davet edelim ki taraftarları o zihniyetle, o amaçla gelsinler.
Herkes bir engelli adayıdır. Hiçbir zaman için bunu unutmayın. Ben 14 yaşında tren kazası geçirdim ama ben bu sporu seviyorum. Şu an sağlamlık mı, engellilik mi? Engellilik bana biraz daha çekici geliyor. Herkesi bekleriz.
Yeni sezon başlıyor. Bu sene yeni kadromuzda yeni arkadaşlarımız var.
Hedefimiz bu sefer biraz daha zorlayıp Süper Lig diyoruz. Çalışmalarımıza devam ediyoruz. İyi çalışmalar, yani çalışmalarımız da iyi geçti. İnşallah bu sene hedefimiz Süper Lig olacak. Bunun doğrultusunda ilerliyoruz.
İlçemiz adına gerçekten Küçükçekmece ilçesi adına çok güzel şeyler yapılıyor. Şimdi Kulüpler Birliği ilk kurulduğu yıllarda futbolla başladı. İnsanlar ya bu futbolun dışında başka bir şey yok mu? Yok mu? Halbuki ise Kulüpler Birliği'nin tüzüğünde tüm spor branşları vardı. Sağ olsun Seymen Başkan çok güzel şeyler, ekip arkadaşlarıyla birlikte çok güzel şeyler var. İşte engelli basketbol takımı, işte bir okçuluk demin belki bahsetmiştir.
Evet, tamamlayabilirsin tabii.
Milli okçuyu aldı. Tabii.
Önemli bir transfer bu.
İşte bunlar çok gelişme. Diğer branşlar da tahminimce en kısa sürede şey yapacak, katılacaktır. Ama Küçükçekmece'de şu anda bir kapalı spor salonu yok. İşte bu kardeşlerimizin bahçeli evler gibi böyle güzide bir yerde olması güzel bir şey ama gönül ister ki Küçükçekmece'de böyle bir salonda Küçükçekmece halkıyla bütünleşsin. İnşallah Aziz Başkan herhalde bunu da şey yapmayacaktır yani.
Dikkate alacaktır.
Tabii.
Ama şimdi tabii başkanları bizler böyle yönlendireceğiz. Medyanın, yazılı basının önemi çok büyük. Eleştirileri yönlendirici yönde yaptığımız sürece özellikle burada entegre olmada da fazla bir sıkıntı yaşanmıyor. Peki arkadaki tablo için neler söyleyeceksin? Bugün Seymen Gençtürk'le ilgili kurduğum cümleler yanlış mı, doğru mu?
Hocam tamamen katılıyorum. Seymen kardeşimiz yani futbolun dışındaki tüm sporcu kardeşlerimizi sevenleriyle bütünleştirmek açısıyla bugün burada toplamıştır hepsini zaten. Onu da başarmıştır zaten. Kendisini gerçekten tebrik ediyorum ekip arkadaşlarıyla birlikte. İnşallah daha güzel şeyler olacak. Ben inanıyorum yani. Tabii sizin de bu katkıda çok büyük payınız var. Sağ olsun Küçükçekmece'deki amatör kulüplerini hiçbir zaman yapmış olduğu faaliyetlerde yalnız bırakmadınız. Bugün de buradasınız. Sizin emeğiniz gerçekten ödenemez yani.
Evet. Hep beraber.
Herkes elinden geleni yapıyor.
Ben Mustafa Demir. 1979 doğumluyum. Kulübe yeni geldik. İnşallah hayırlı olur. Kendi milli sporcuyum. Birçok uluslararası yarışmalara katıldım. Yani 2005'ten beri milli takım formasını taşıyorum. Bu 3 tane dünya şampiyonasına katıldım. 2 tane Avrupa şampiyonasına. 2009 yılında Çek Cumhuriyeti'nde yapılan Dünya Okçuluk Şampiyonası'nda takım olarak dünya ikincisi olduk. 2010 yılında Fransa'nın Visser'inde yapılan Avrupa Şampiyonası'nda Avrupa ikincisi, bireyselde Avrupa ikincisi oldum. İşte böyle devam ediyoruz. Okçuluğumuz devam ediyor. Önümüzde yarışmalar var. Onlara hazırlanıyoruz. İnşallah yeni kulübümüzde bize verecekler destek oranında devam edeceğiz.
Peki Sayın Demir, biz de başarılar diliyoruz. Bu çalışmaları takip edeceğiz.
Teşekkür ederim.
Mustafa Demir'e biz de bundan sonraki çalışmalarında özellikle Küçükçekmece Kulübü'nde başarılar diliyoruz.